Ben Yiğithan.
Ben de Enes.
Bugün sizlerle League of Legends oynuyoruz. Ee, bugün Pantheon oynayacağım. Enes de Ahri.
Ne anlama geliyor acaba? Gücüm seninki
Yani altıda altı oyun modu.
Aman verme. Bir tekmeyle kuyuya düşmekten daha büyük dertlerin olacak.
Ben Ahri'yim.
Söyledim ya.
Yi- Oha! Yiğithan Pantheon.
Evet ve oha.
Orada kaç kişi var? Oo, Sion Best.
Savaş neymiş
Zaten be!
Gel.
La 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 la.
Abi Sion best.
Şerefim üzerine yemin ettim.
Öyle diyeyim sana.
Yalnız Yasuo neden çok vuruyor? Hiç adil değil.
A D var. Pardon, A D var. <laughs> Rün var.
Adil değil dedim ben. A D var ama.
Oo, ne koyduk ya.
Ben ne vurdum lan?
Ben vurdum. Q attım
Ha, ben de Q attım.
sana. <laughs>
Birlikte Q attık.
Aa, Katarina ya.
Akavta A F K miymiş?
Evet.
Di.
A F K aha yukarı çıkıyorum ben. Abi.
Oha! Sion Best.
Abi lütfen. Sion please. Abi bunlar iki olmuş ya. Bunlar beni dövecek ya. Benim kasılmam lazım. Ben milyon kasmaya gidiyorum.
Benim aç.
Siz kasın. Kasılın ne ya? Benim kasılmam. Abi burada da iki kişiler. Ben nasıl level atlayacağım?
Gel ya.
Bir X P lazım. Bir. O best W.
Kafa atıyordum.
Tamam, sonunda iki oldum. Hadi şimdi. Gel gel yukarı.
Aa, mouse takıldı, gel gel.
Siz orada şey yapın abi, takılın, ben şu e, şeyi öldürmeye gidiyorum. Flash attı. Yasuo flash attı. Bizim Yasuo değil bu arada. Geldi ha.
Orada. Ya.
Hayır orada. Abi bu Sion best gibi.
Beni kışkırtma.
Kum sıçtın oğlum. Sıçtık oğlum ya.
Gibi.
Ya Katarina. Ya Katarina ya. Bırak. Bırak. Bırak ya. Şu Katarina'ya bak. Allah için Katarina'ya bak. Katarina'ya bakar mısın? Yani zaten kill o zaten. Katarina free kill aldı yani. Sen de orada gitme. E gitme gitme. Gitme be.
Gurur.
Abi gitmedin, helal.
Gitmedim.
Arkada Yasuo. G G. X G G.
Bir rakip katledildi.
Abi benim karşıdaki Yasuo aldı ya.
Ben ne alayım?
Aa, Yasuo alamamış. Kim almış? Jinx almış beni.
Hemen.
Level kasıyorum ben.
Abi ben bayağı da şey oynamıyorum ya. Ne kasacağım ben buna ilk?
Oha.
Karşıda A D A D A D A D A D A D yuh. Bu ne lan böyle full A D karşısı?
Abi.
Ne oluyor abi? Bizim kata beş.
Karşısı full A D, ben bir tane pot alayım geliyorum.
Aha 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 Katerina Katerina'ya karambol yaptılar.
Sen geliyorum. Aşağı biriniz gelse.
Geleceğim. X P lazım. Geldik geldik şimdi hep alırız. Oha Sion burada.
Oraya geliyorlar.
Fark ettim. Ben de oraya geliyorum.
Onu da kesin artık ya. Benim orada yapabileceğim bir şey yoktu. X'in tuttu beni.
X'in.
Zin. Ne diyeyim?
X'in. Zin Zao de.
Zinzao.
Zin Zao.
Ne bileyim, alışkanlık olmuş.
Abi.
Bak çok mana gitti.
Yo.
Abi o kadar kişi orada siz. Oo, kestim.
Oha tek yedim. Aha öldüler.
Bunun pasifinden nefret ediyorum ya.
Bizimkiler öldü.
Öldü continue'lar.
Oo. Abi çalma be. Çalma be.
Bari
Bari Pantheon kilini çalayım.
asistim olsaydı bari yani. E attım da pek
<laughs> Asist mi yapmadın abi? <laughs> Helal biliyor bak bana diyor ben stun atmasam bir şey olmazdı.
asist de yapamadım ya.
Biz gittik ya. Ben gitmem de. Yasuo gitsin. Oo hiçbirimiz gitmedik, güzelmiş. Oo sen neydin be oğlum ya. Abi Yasuo. Ben gidiyorum. Aa şey geldi tamam. Q. Abi öldük. Dur dur. Bari onu alayım ya. Oo üçte üç. iki. Abi gitme be.
Allah korumaya çalıştım da. Sen de öldün ya.
Aa, ben ölmem.
Neyse.
Abi daha adam doğru düzgün oynayamıyor biliyor ya. Oynayamıyor adam ama Sion kalp koyuyor neyse. İnşallah buradan da W yemem herhalde.
Abi bir Q tutturamadım şu oyun boyunca ya, kafayı yiyeceğim.
Fark ettim.
Gururla.
Kaç yıldır ben Ahri oynamıyorum, hala Q tutturamıyorum. Bir yıl olmuştur ya.
Yukarı yukarı yukarı. Tap tap tap.
Hepiniz de yukarı gidiyorsunuz, saçma. Birazcık şurada durun.
Sen korusun oraya ihtiyaç olduğunda ben gelirim zaten. Darius çek. Tamam ben saldım Darius'a. Veya Yasuo'ya her neyse artık. Ne oluyor lan?
Ya oha be.
Flash attım yanlış orada yanlışlıkla. Ulti geldi. Tamam ya ben kasıldım.
Benim de ulti geldi.
Hemen.
Asist bıraksanız azıcık.
Ah.
He onu da ben alayım değil mi yani?
Abi yani Pantheon yani sonra deme yani.
Onu da ben alayım.
E, R'yi Smart Cast'ten çıkaracağım ben. Hep unutuyorum ya.
Beni kışkırtma.
Orada birileri var ve ben geldim.
Hissedemedim.
Bak bak bak. Arkanızda oğlum yani neyin kafasındasınız siz? O değil de hep şey oluyor lan. Tri söylüyor anasını.
Şuna bak, beş kişi dolaşıyoruz.
Aynen abi. Ya zaten biz böyle kazanamazsak artık kendime söverim gibi bir şey.
Savaş neymiş görecekler.
Oo. Bana girdi. Dur beni kesemiyor. Keseniz abi kuleye.
Günün ayağını kaybedersek bence hiç oynamayalım.
Bence de. Ben orada dokunmadım ona Master'a.
Ben de işte şunu.
Alın şu kuleyi artık.
Oha!
Abi dokunmadım yine ben aldım anasını. Bir double attık. Abi bu oyun kaç dakika sürdü lan? Güzel. Güzel güzel. Gel gel.
Valla bilemiyorum, bana G G geldi.
Öğren.
Abi double atmasam Yasuo ne killer alacak? Almayacak.
Ya şunun W'sunu.
Abi yok, ben öldüm ya bu sefer. Oo, bizim Yasuo da gitti. Yapma yapma yapma. Helal helal helal.
Kaçmamız gerek.
Oo, işte bu kötü oldu ya. Yasuo gitmeseydi bari.
Yok.
Bizim takım biraz ayartmaya çalışıyor gibi bir şey ama.
Bizim takım iyi gidiyor şu an. Bozmazsak iyi.
Evet, bozmazsak iyi de. Ben şu bir bakayım ya.
Ben ne kasayım ya? Zhonya mı?
Ben Hydra çıkayım abi buna.
Biraz Zhonya kastım.
Hydra çıkılıyor mu bilmiyorum. Burada. Bu modda yani bilmiyorum Hydra çıkılıyor mu.
Mızrağım huzursuzlanıyor.
Biraz saçma bir build oldu aslında bu. Çünkü hiç bot almadım.
Seninki mi?
Evet. Biraz saçma. Çünkü hiç bot almadım.
Benim botum var. Ve e, ulti gelebilir benden.
Aslında ilk Zhonya çıkılmaz ama burada Zhonya gerekebilir diyeyim.
Baby, I'm coming.
I am coming for fuck. Aa burada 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 burada. Master burada gelin.
Ne koydum ben?
Orada bak.
Yok, burada değil.
Ana kaçmış lan.
<laughs> Tam kaçar tabii oğlum. Gel gel, altı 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 Jinx var.
Oh trees. Alırım iki dal.
Oha, ne koydum ben? Ben çok koyuyorum.
Dur. O kaçabileceğini zannetti.
Q bile atmadım yani, düşün.
Vah, artistlik olsun diye yaptım.
<laughs> Zaten orada
Çok eğleniyorum lan şu an.
abi oyun biraz <laughs> yani.
Valla. İyi bari video çıktı. Sen video çekiyorsun değil mi?
Evet.
Tamam video çıktı.
Ne hikmetse kasmıyor. otuz bir F P S'im var.
Bu da güzelmiş.
Abi flash attı. Oo.
Oo.
Çok iyi koyduk be. Abi kuleyi yetmiş dokuz vuruyorum. Çok kötü A V'm var.
Oğlum ben o E'yi atmasaydım bokumu alırdınız da işte. Sana şu an kuleyi tanklıyorum, geri git.
Yalnız ben de double...
Ben o E'yi atmasaydım bokumu alırdınız da neyse işte.
Ben bir B çekip şey alayım ya. Hydra'mı alayım. Kim var mı gold'um? Gold yok lan. Yetmiyor. Bak kes kes inhibitörü kes.
Bak hatta boşa ulti attım, o da güzel.
Abi sen ne yapıyorsun? Katana kata yapıyormuş lan. Dur lan. Oha oha oha.
Oo öldüm ben. Ben öldüm.
Biz de, ben öldüm yani. Ben direkt öldüm yani.
Oğlum ne killer alıyorum be.
Yasuo iyi ulti attı da kaçamaz oradan.
Yes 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 gel gel.
Karşı Yasuo iyi ulti attı da kaçamaz oradan. Sen kuleye ölüyorsun ha.
Farkındayım ya, benim ölme vaktim gelmişti zaten. Bir şey olmaz.
Tabii katım. Master kastım zaten anasını satayım.
Bir şey olmaz ya. Çok bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Darı zaten yaşıyor. Oo, Darı buradan da kule almış. Oyun kısa sürdü gibi.
<laughs> üç dakika.
Aynen. <laughs>
İyi ya, video çıktı. Bu ilk videomuz olacak. Belki tanıtım videosu da çekeriz şimdi ya. Bence bu videodan sonra tanıtım videosu çekelim. İlk onu atalım.
Beni
Bilmiyorum.
Bence yapalım.
Ve bu arada kata bitirmeyelim diyor da ben biraz şüpheliyim <laughs> yani.
Bitirelim ya, bitirelim.
Gidelim abi ya. Ha, bu arada ulti var. Ha, ulti yetmiyor ya range. I'm coming baby.
Savaş neymiş görecekler.
I'm coming for
Bekledi.
Baron tarzı bir şey aldık az önce.
Aa sir şey sir çene.
Hadi be.
<laughs> Adam alacak.
Evet.
Oha ben kuleye öldüm. Aman tanrım. Ölmedim ölmedim.
Meditasyon yapıyor.
Abi meditasyonla gelecek o bence, ulti ultisi varsa. He. Şu e, şeyde çıkacağım. Neydi bunları dolmuş var.
İleri.
Darius'un gideyim de var.
Bakayım bakayım bakayım. Tamam. Ay ay.
Oha, Darius tek attı. Ulti. Aa, ultiye bile gerek kalmadı.
Darius. <laughs> Ultisiz Darius da tek atar. Abi. Abi Yasuo. Ne yapıyorsun? Abi bitirsenize ya. Minyonlar yok.
Şerefim üzerine yemin ettim.
Bizim Yasuo'nun skoru karşıya demiş herhalde. Oha karşı Yasuo'nun G G. Kar Abi karşı <laughs> ya. Abi, arkadaşlar basit oldu evet.
Çok basit oldu.
Ee, görüşmek üzere. Kendinize bakın. Ben Yiğithan.
Evet, bu arada bir dakika bir dakika. Ya like ve atmayı unutmayın ha.